Merhabalar. Evet. Maalesef kırık ekranlı bir iPhone 7'miz var. Dokunmatiği kesinlikle çalışmıyor. Ekranında problem olduğunu düşünüyoruz. 2 gündür Nokia telefonda hayatımıza devam ediyoruz. Nostaljik bir şekilde. İnternetten söylediğimiz tornavida seti ve burada da ekranımız var. Bakalım tamiri yapabilecek miyiz? <laughs> Yoksa Nokia ile yaşamaya devam mı edeceğiz? Videonun sonunda hepsini öğrenmiş olacağız. Burada sipariş ettiğimiz ekran gayet temiz bir şekilde geldi. Korunaklı, muhafazalı. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, merhaba. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz aldığımız diğer tornavida seti bizi yarı yolda bıraktı. Biz de ne yaptık? Fakiriz ama enayi değiliz. Gittik. Deji batarya aldık. Bunun içinden çıkan zaten tornavida seti işimizi görecek diye düşünüyoruz. Aradığımız Uçlar burada var. Bu şekilde yarım kalan işleme devam edeceğiz. Bu süreçte tabii biz Nokia ile devam ettik hayatımıza. Zor oluyor. Çalışıyor. Touch ID bu iPhone'da etkinleştirilemiyor. Dur bakalım. Bunu kapatalım. Çok önemli bir nokta. Mutlaka ve mutlaka bataryayı sökün arkadaşlar.
Ben bunu sökmedim ilk başta. Bu montajı tamamen yaptım. Ama ekrana görüntü gelmedi. Bataryayı söküp taktıktan sonra görüntüyü alabildik. O yüzden siz en garantisi en başında bataryayı sökün. Şimdi